Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere bakış açısından bahsetmek istiyorum. Bakış açımızdan, bakış açımızı olumlu yönde nasıl değiştirebiliriz? Bu konulardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bakış açısı her şeydir. Biz hayatımızı kendi bakış açımıza göre algılarız. Yaşadıklarımızı, olayları, kişileri kendi bakış açımıza göre algılar, o şekilde yorumlarız arkadaşlar. Kişileri değiştiremeyiz. Kesinlikle ne yaparsak yapalım insanları, karşımızdakileri değiştiremeyiz. Ama kendimizi değiştirip geliştirebiliriz. Bakış açımızı değiştirebiliriz. Olumlu yönde bakabiliriz. Olaylara farklı yönlerden de bakabiliriz. Ee, bunu kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Ee, kesinlikle başkalarını değiştirmeye kalkmamız boşuna yapılmış, boşuna e, verilmiş bir çaba olur, bir emek olur. O yüzden bu konuda kesinlikle hiç uğraşmayalım, kendimizi yormayalım. Kendi kendimize sadece çok daha fazla e, olumsuzluk yükleriz. Neden olmuyor diye, neden olmadı diye üzülürüz. Kendimize boşu boşuna yük yüklemiş oluruz arkadaşlar. O yüzden kimseyi değiştirmeye kalkmayalım. Kişileri değiştirmeye kalkmayalım. Olayları olduğu gibi kabul edelim. Kişileri olduğu gibi kabul edelim. Yani onların e, kendi olmak istedikleri gibi nasıl yapmak istiyorlarsa, nasıl olmak istiyorsa o şekilde kabul edip onları kesinlikle değiştirmeye kalkmayalım arkadaşlar. Ama kendi bakış açımızı değiştirebiliriz. Kendimizi değiştirebiliriz. Kendimize bir şeyler katabiliriz. Gelişimimiz için sürekli bir şeyler yapabiliriz. Yani önemli olan bu. Kendimizi geliştirebilmek, kendimizi değiştirebilmek, iyi anlamda, güzel anlamda, pozitif anlamda kendimize bir şeyler katıp kendimizi değiştirebilmek arkadaşlar. Önemli olan bu. O yüzden kesinlikle bu konulardan hiç e, yani bahane uydurup e, kesinlikle bunu ertelemeyelim. Yani kendimizle ilgili yapabileceğimiz ne varsa e, eyleme geçip, harekete geçip onu yapalım. E, kendimize daha faydalı, daha iyi neler katabiliyorsak bu konuda e, ilerleme kaydedip harekete geçelim. Yani yapalım, ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım. Bakış açımızı değiştirelim. E, olaylara ve sorunlara, kişilere karşı bakış açımızı her yönüyle bakalım. Yani onların da e, neler hissediyor onu biraz mesela göz önünde bulunduralım. Yaşadıkları, bugüne kadar yaşanmışlıkları, nasıl bir çocukluk geçirdiği, nelerle e, uğraştığı, neler hissettiği. Yani bunlar çok önemli. Onların davranışlarını anlayabilmemiz adına mesela. E, bunlar çok önemli. O yüzden onu da o şekilde kabul edersek kendimizi e, yani onların e, anlattığı gibi kendimizi yorumlamayalım. Onların e, davrandığı gibi kendimizi o şekilde hissetmeyelim.
Çünkü herkes kendi bakış açısını yansıtır. Yani onlar o şekilde söylüyor diye biz o şekilde olmayız. Onlar öyle e, kararlar veriyor diye biz de onların kararlarına mesela saygı duyarız ama kesinlikle onların düşündüğü şekilde değil. Yani biz nasıl hissediyorsak, biz nasıl düşünüyorsak herkes kendi bakış açısından kendisine e, nasıl uygun geliyorsa, nasıl iyi hissediyorsa o şekilde düşünür, o şekilde davranır. Biz de aynı şekilde kendi bakış açımızı e, geliştirdiğimizde, yani çeşitlendirdiğimizde, tek böyle sabit olarak bir e, şeyde, bir yerde böyle takılı kalmayalım. Farklı şekillerde, farklı bakış açıların, bakış açılarıyla e, sorunlara yaklaşabilelim, olaylara yaklaşabilelim. O zaman yani daha farklı olur, daha çok böyle e, çözümlere daha çok ulaşabiliriz. Yani neyse sorunumuz neyse o an için farklı açılardan da yaklaştığımızda e, sorunu daha iyi çözebiliriz. Yani farklı yollar bulalım, farklı şekilde ilerlemeye çalışalım. Böyle yaptığımızda çok daha e, farklı bakış açıları da kazanabiliriz arkadaşlar. O yüzden önemli olan bizim kendimizi geliştirip kendimizi değiştirmemiz. Yani kimseyi kesinlikle, yani ne kadar kendimizi e, bu konuda şey yaparsak yapalım, uğraşırsak uğraşalım, kesinlikle karşımızdakini değiştiremeyiz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Sadece kendimizi değiştirip olayları o şekilde kabul ettiğimizde, kişileri o şekilde kabul ettiğimizde, e, kendimizi daha farklı, daha iyi bir şekilde ifade ettiğimizde, yani kesinlikle olmuyorsa, anlaşmazlıklar oluyorsa mesela karşımızdaki kişiyle de bunu ifade edelim. Yani mutsuzluğumuzu, üzüldüğümüz noktaları, bizi üzdüğü, bizi kırdığı noktaları o karşımızdakine bir şekilde ifade edelim. Bunu yani o anlamak istediği kadar anlayacaktır. Anlar, anlamaz. O onun sorunu. Biz önemli olan kendi düşüncelerimizi, kendi hislerimizi ortaya koyalım. Kesinlikle kimsenin kalbini kırmadan. Ee, bunu ortaya koyalım, bunu belirtelim. O onun kendisine kalmış bir şey. Kendimizi e, yani boşu boşuna üzmeyelim, nötr olalım, çok fazla duygu yüklemeyelim, çok fazla kişisel algılamayalım karşı tarafımızdaki insanların yaptıklarını, e, başımıza gelen mesela olumsuz olayları, istemediğimiz davranışları, bunu kişisel algılamayalım. O bizden kaynaklı değil, o karşı tarafla ilgili bir problem. O yüzden bunu tek taraflı olarak, yani sadece bana has, aa bana şöyle yaptı, bana böyle yaptı, ben böyle oldum, şöyle oldum diye düşündüğümüzde bu kendimizi üzmekten başka hiçbir şekilde bir işe yaramaz arkadaşlar. Önemli olan onun, o onunla ilgili. Yani o bana bunu söyledi ama ben o söylediği için böyle değilim. Yani bunu farkına varabilmemiz çok önemli. Bunu anlayabilmemiz çok önemli. Yoksa o karşımızdakinin her söylediğine göre biz kendimizi o şekilde göreceksek, ona göre hareket edersek biz kesinlikle kendimiz üzerinde hiçbir şekilde söz sahibi değilizdir arkadaşlar. Karşımızdakiler o zaman bize her türlü istediğini söylerler, istedikleri gibi davranırlar, istedikleri gibi biz onlara göre şekil alırız. Kesinlikle kendi hayatımızı ve kendimizi yönetemeyiz arkadaşlar. O yüzden kendimizi, yani o ne derse desin onunla ilgili problem. O onun sorunu, o onun bakış açısı.
Ama biz ne düşünüyoruz, biz ne hissediyoruz? Asıl kendimizle ilgili biz ne hissediyoruz? Ee, olaylarla ilgili, hayatla ilgili, geleceğimizle ilgili biz neler hissediyoruz, neler düşünüyoruz, neler planlıyoruz? Önemli olan bu arkadaşlar. Bizim kendi bakış açımız, kendi hissettiklerimiz. O yüzden kimseyi değiştirmeye kalkmadan kendi gelişimimize katkısı olan her şeyi neyse eyleme geçirelim, yapalım. Yani hiçbir şekilde kulaktan dolma bir bilgi olarak e, kalmasın aklımıza. Hemen onu bir uygulayalım, bakalım bize fayda sağlıyor mu, fayda sağlamıyor mu, onu bir görelim. Neler katıyor, neler katmıyor. Bu şekilde kendimize e, yatırım yaptığımızda, kendimize bize iyi gelen şeylerin peşinden gittiğimizde, bakış açımız iyi yönde e, ve birçok şekilde, yani öyle olmuyorsa diğer taraftan, diğer öyle olmuyorsa diğer taraftan, yani farklı şekillerde bakış açımızı geliştirdiğimizde olaylara, kişilere, her şeye, yani bu her şey için geçerli, evren için, yani her şey için geçerli. Bakış açımızı çeşitlendirdiğimizde çok daha güzel olur. Olumluya odaklandığımızda, yaşadığımız olayların e, olumlu yönlerini görmeye başladığımızda, yani olumsuz yönleri olacak, önemli değil ama olumluya odaklandığımızda daha çok olumlu olayları görmeye başlarız. Yani neye odaklanırsak onu hayatımıza çekeriz arkadaşlar. O yüzden bakış açımızı olumlu yönde e, yönelttiğimizde, kanalize ettiğimizde çok daha güzel, çok daha olumlu sonuçlarla, olumlu kişilerle karşılaşırız. Daha çok olumlu deneyimleri hayatımıza çekeriz. Bu yüzden bakış açısı çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi sadece kendi bakış açımızdan ve kendimizden sorumluyuz. Kişiler, başka kişiler, yani bizim bakış, yani bizi kesinlikle şey yapmıyor, ilgilendirmiyor. Yani kendi, bizim bakış, onlar kendi bakış açılarını yansıtıyor. Biz kendi bakış açımızı yansıtıyoruz. Ee, bu şekilde yaparsak çok daha iyi olur. Daha özgür hissederiz, daha mutlu, daha güzel hissederiz arkadaşlar. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.